Bismillahirrahmanirrahim. Ebihi nestaîn. Bakara suresi son bölümde bulunan ve lehum azabun azimun cümlesinde müzakere yapacağız. Avamil müzakeresi olacak. Avamil seviyesinde tutacağız inşallah. Şimdi önce şunu dikkat edelim. İlk kelimemiz vav'dır. Önce hani bölelim. Ve lehum vav var, lam var, hum var, azabun azimun. bir, iki, üç, dört, beş kelime müzakere yapacağız inşallah. Vav şöyle diyelim. İsim fiil harften harf olduğunu biliyoruz. Amel etme özelliği yok. Burada amel etme özelliği yok. Normalde kasem için olan vav amel edecek. Ama buradaki o değil. Atıf da değil. Geriyle bir bağlantısı yok. Buradaki sadece vav istinafiyedir. Geriyle bir bağlantısı yok. Amil değildir. Kendisinden sonra gelen herhangi bir kelimede etki yoktur. Bu iki harf olduğu için de hiçbir amil kendisinde amel etmez. Onun için mamul yoktur. Mamul olmadığı için de i'rab yönü yoktur. Lehume gelince lam harfi cerdir. E, harftir. Zaten harfi cer dediğimizden harf olduğunu anlaşılıyor. Harftir. Kendisinden sonra gelen bir ismi cer eden amillerdendir. Buradaki gelen isim hümdür, damirdir. Hümü yani amildir. Kendisinden sonra gelen bir ismi cer eder. Buradaki isim hüm kelimesidir. Sadece harf olduğu için hiçbir amil kendisinde amel etmez. Onun için mamul olmuyor. İrab yönü yoktur. Hüm ise mamul mecrurdan, önce mamul mecrurdandır. Önce ma, e, isim fiil harften isimdir. Çünkü lamın mamulüdür. İsimdir. Fakat damirler, ismi işaretler, ismi unsurlar mebni kelimelerdir. Hiçbir amil onların nafsına değişiklik yapmaz. Bundan dolayı mahallen mecrur, lamın mecruru. Böyle diyelim. İkisi beraber lehum onlar için vardır. Mahsup bir şey mutallık haberi mukaddemdir. Bu aklınızda bulunsun. Mebni olduğu için irabın o lafzı irab gibi bir kısımlandırma yapmıyoruz. Adabun kelimesi, azimun kelimesi ikisine de bakabilirsiniz. Tenvin bulunduğu için isim olduğunu anlıyoruz. Fakat en meşhur olan isim, emselede gördüğümüz türetilmiş isimlerden değil. Bu kenarda bulunsun. Sadece isimdir. Peki amil mamul irab olarak baktığımızda evet adabun kelimesi kendisinden sonra gelen herhangi bir şeyde amel etmez. Amil değildir. Mamul müdür? Evet mamuldür. Buna ne diyoruz? Müptedadır diyoruz. Mahallem şey müptedadır. Amili manevi tarafından ref edilmiştir. Şimdi müptedanın özelliği şu. Mesela avamilden hatırlayın. İnne ve kardeşleri sekiz tane. Leyse benzeyen ma ve la. Nakıs fiiller kâne, sara, mazale, madame, leyse. Bu fiillerin hepsi müpteda ve haberde amel eder. Bunlardan birisinin olmaması bunu amili manevi tarafından ref edildiğini kabul ediyor. Bir. Amili nedir? Amili manevidir. Müptedadır. Kuralı söyleyeceğim size en sonunda. Müptedadır. Burada mamul merfudandır. Çünkü amili manevi tarafından ref edildiği mamul merfudandır. İrab yönü nedir? Müptedadır. İrab yönü ise hareke mahza tam iraptır. Harekeli irab aldığını görüyoruz. Şimdi sadece şunu bilelim kıymetli kardeşlerim. Nekre ne demek? Eğer bir isim İsim kendisinde elif lam yoksa bir, damir, ismi şart, ismi usul yoksa, değilse, bunlar da değil. Veyahut da bunlardan birisine izafe edilmiş değilse bu isim tamamı bu nekredir. Nekre bir isim müpteda olarak kullanılıyorsa, haberi de car ile mecrursa o haberin önce gelmesi zorunludur. Müpteda kendisiyle başlanılandır. Ancak bazı kurallar bunun istisnasıdır. Bu, bu da böyledir. Yani adabın kelimesi nekre olarak müpteda kullanıldığı için ve haberi de car ile mecrur olduğunda haberin mukaddem olması vaciptir. Müptedadır dedik. Hareke mahzeli irab alır dedik. Harekeyle de irab almış. Azimun kelimesi nedir? Azimun kelimesi azabın sıfatıdır. Onun özelliğini gösteriyor. Büyük. Zaten manaya dikkat edin. Bir azap öyle azap ki azimun büyük. Sıfatını, özelliğini gösteriyor. Onun sıfat olduğunu anlıyoruz. Sıfat neydendi? Mamulü bir tebiyedendi. Önce yine bakalım. İsim fiil harften isimdir. Çünkü kendisinde tenvin var. Amil mamul irab olarak baktığımızda amil değildir. Mamuldür. Mamuldeki kısımdandı. Mamul bil asale, mamul bil tebiye. Burada tebiyedendir. Çünkü kendisinden önce geçen adabun, müpteda olan adabın hareketini aynısını kendisinden alarak onunla uyum içinde olduğunu gösteriyor. Sıfatın böyle özelliği var. Hangi yönlerden uyum olacak? Bir, hareke yönünden olacak. İki, müfret tesniye cemi yönünden olacak. İkisi de müfret. Müzekker müennes konusunda olacak. İkisi de müzekker. Ta veya ta elif müennes elifleri yok. Üçüncüsü marifelik nekre, nekrelik konusunda. Marifeler, damirler, ismi işaretler, ismi unsurlar, eliflamlı kelimeler veyahut da bunlardan birisine muzaf olan kelimeler marifedir. Bunlardan birisi değil, nekrelik konusunda da uyumdur. Bu şekilde uyum vardır. Onun için sıfattır. Mamul bir tebiyeden sıfat olduğunu söyleyebiliriz.